Dur.
İlk defa şırdan yiyeceğim.
Evet, ilk kez şırdan deneyecekler.
Ama şuradan mı?
Evet, bu şırdan. Beğenmedin mi şeklini?
Sıcak biraz.
Ben ben böyle sanıyorum.
Limonu sıkayım mı sana?
Nasıl bir şey zannediyordun?
Limon, e, şunları da dökeceğim ben.
Sıkayım mı limonu?
Hayır.
Şunları da dökeceğim.
Tamam. Şimdi Saruhan ilk kez deniyor.
Ver limonunu.
Limonu da.
Pul biberini al. Kimyonunu al.
Ben onu dökmeyeceğim ya.
Sen bunu al.
Azar azar dök ama.
Anne.
Bir tadına baksın. Yemezse Sude sen onu ye.
Oradan değil, buradan.
Teyzen ye. Ay benim hiç.
Anne bana acı, acı yani acısız.
Dur sana bir dur. Bir deneyin. Acı hepsine dökme.
Getir ben de atayım seninkini.
Şuradan tadına baksın mı yarın Seyithan'da?
Tamam baksın.
Bitiremezler bence.
Ee,
Kimyon az dök, sevmiyor çok.
Seytan kimyonu nasıl seviyor?
Ben kimyasız.
Kimyonsuz öyle birazcık tadına baksın.
Böyle, böyle yiyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tadına baksın, beğenirse üfle ama.
Al şimdi buradan tut.
Sıcak. Dur bakalım.
Dur kesme kesme. Ben elle yiyeceğim şöyle.
Merak ediyorum nasıl tepki verecekler.
Sarsacak.
Hmm.
Biraz soğusun.
Üfle sen o zaman. Saran poz ver.
Biraz soğusun öyle.
Tamam bekle.
Acaba şuradan ne?
Soğusun o. Ay hiç.
Saran poz ver.
Mümkün değil yiyemem. Alalım onları. Hadi Saruhan bir dene bakalım.
Gözüm çok acısı şurada.
Nasıl bir şey?
Anne şırdancı Cumali var.
Evet.
Şurada. E, o da böyle mi?
Aha, her yerdeki şırdan böyle. Dur yanlış kestim.
Kimyasız. Ha, benimki o.
Seninki kimyonsuz zaten.
Ama seninki orada.
Ben sana şey yapmıyorum. Beğenirsen tekrar alırız.
Yardım edeyim mi?
Hı hı.
Saruhan.
Soğudu mu diyeyim baksana.
Getir ben keseyim istersen.
Soğudu mu?
Temiz çatalla verelim. Bu biber oldu.
Hı.
Sence nasıl bir şey tadı?
Bence güzel bir şeydir tadı.
Görüntüsünü beğendin mi?
Anne dolmanın içi.
Hı hı.
Dolma içi gibi dedim ya sana. Şimdi bir bakayım.
Bence beğeneceksin.
Yüz ifadeni merak ediyorum. Dur Saruhan, seni de çekeceğim. Dur.
İlk önce ee, sıcak mı diye bakıyorum.
Bir dakika.
Çok da sıcak değil. Hoş.
Nasıl sence?
Tamam.
Bence sen çok sevmedin gibi.
Beğendim.
Beğendin mi? Sen?
Ama bence wow değil yani onun.
Saran bir daha ye.
Bence de çok sevmedim.
Aa, sevdim.
Beğendin mi? Tamam o zaman sonra biz sana isteyelim.
Bana ver.
Bir tane daha şuradan alabilir miyim?
Buradan beraber yersin.
Dur anne bu bitsin öyle.
Teyzen kendini alıyor.
Bir tane daha
Hı.
Biz belki sen yiyemezsin diye teyzene istemedik.
Anne ben e, e,
Dur teyzenden vereceğiz şimdi. Tamam.
İstersen verebilirim bunu.
e, yok yok ben teyzem
Ha, oradan ver alırız dur.
Boşaldı bunun içi.
alırım.
Bir şey olmaz dur.
Teyzem, teyzemden alırım.
İstemiyor musun? Tamam. Sen bilirsin.
Anne bu ne için?
Elle yiyeceğim ben.
O ne? Bakayım bir ne? Sirke diyor. Sirke de mi dökülüyor buna? Bilmiyorum ki.
Her masada var aslında.
Sanmıyorum. Her masada var. Hmm. Bu sirke de mi şırdana dökülüyor? Her masada var. Ne için o?
Yok paçaya.
Ay paçaya. Hiç içmediğimiz için.
Ben paçayla anladım.
<laughs> Sakatatla aram yok. Ha?
Hı hı. Eniştem de öyle
Yap, kapat. Bence de öyle alıyor. Üfle biraz. Şunun e, bibersiz yerinden alıyor musun de?
An yarısı. Çok yok.
İstersen şimdi verebilirim sana. Gelene kadar vereyim mi?
Şuradan tabak mı istesek? Dur.
Yok, teyzem yiyor.
Tamam dur, şunu ikiye böldük.
Hepsini ben ödemem ha.
<laughs> Niye? Sen getirdin bizi.
Ben de.
Sen centilmen bir erkek değil misin?
Ben, ben ödemem hepsini.
Hepimizin.
Al üfle.
Elime alamıyorum.
Saruhan herkese, Saruhan herkese bugün şırdan ısmarladı.
O kadar aç değil.
İyi.
Dur şunu Seyithan'a ayırayım.
Anne yanına su içeceğim.
Yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş,
Dur şimdi suyu sonra alırız. Bir dur bir yemek ye.
Kola mı alırız onun yerine?
Ne kadar Seyit Saruhan, Seyithan?
Ne kadar düşündün?
beş yüz. Ay.
beş milyar.
O kadar sıcak.
Beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi devam et.
Anne yiyemiyorum ki, çok sıcak. Çok da değil ama sıcak. Yani.
Tabağı çek biraz.
Çatal versene.
Ya.
Tadı nasıl gerçekten?
Ben çok seviyorum şırdan.
Ya hiç sevmem. Yaren de kırk yıllık Adanalı gibi yedi bitirdi.
Güzel.
Güzel mi tadı?
Benim damak zevkime uygun.
Ha, hiç bana göre değil.
Sizinki e, anne e, şu,
Bu sadece Adana'da meşhur.
Ha.
Başka yerlerde yok.
Bir defa yedim ama yapsana canım istiyordu şırdan bu arada benim.
Çatalla yemeyi sevmiyorum ama.
Hmm.
Şuradan uzun zamandır yemiyor muydu?
Beğendin mi?
Bir sene oldu. Yemeyelim. Ay limon düştü.
Hmm.
Oldu.
Anne e,
Sıcak mı?
Hmm.
Hı, ne oldu?
Beğendin mi Saruhan? Nasıl?
Tadı kaçtı birden.
Tadı mı kaçtı?
Tadı gitti birden.
Farklı. Dur tamam orayı yeme. Şurayı sevmedi. Burası böyle. Sevmedin mi?
size bir iki daha daha da var mı?
Şöyle keseyim.
Daha.
Hı.
Hı hı.
Yardım edeyim mi yerken?
Ver o zaman.
Ne oldu?
Abim Saruhan'a versene.
Ha?
Güzel ama tadı.
Ver çatalı. Ha.
Yemek istemiyorum.
Neden? Şimdi on üzerinden kaç puan
Oranın tadı değişti ya biraz.
on üzerinden yedi.
verirsin? yedi mi? Hadi şunu çatalla uzatsana şuraya.
Ben onu onu üzerinde on.
Çok mu sevdin?
on üzerinden on mu?
Evet.
Bence şöyle açsana ağzını çünkü dökülebilir.
Sıcak mı?
Aç, hayır değil. İçini ya. on üzerinden kaç verdin?
yedi.
yedi sen?
On.
on.
Onu, on üzerinde on. Çok sevdim. İlk defa anne e, yarın daha önce de gelmiştim. O ne zamandı?
Hatırlamıyorum bunu, Yaren'e sorsana.
Yarın sen az, sen geçen sene bize
Aç ağzını sen.
Hmm.
vermiş. Geç.
Evet, o zamanlarda e,
Şırdan
Hangi ayda?
Mart ve Nisan ayı olmuş.
yemiş miydi? Şırdan yemiş miydi?
Aç ağzını, aç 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 aç.
Evet, şırdan yemiştik.
Aç hemen.
Mis.
E, ben niye görmemiştim?
Oğlum geldi bizde kaldı ya.
E, kaldığını biliyorum da e, neden görmedim şırdan yediğini o zaman?
Başkasıyla gitmiştir.
Fatih amcam biliyor musun?
Biz gelmeden ye, ye-
Adem'in babası.
He.
Onunla gitmiştik Su ve ben.
biz gel bi- bizi gitmi bizi gelmeden gitmiş o.
Anne, anne su üstü su.
Tamam gidip alabilirsin oradan iste bir tane.
Ama soğuk su var hep.
Bir tane.
Tamam bir şey olmaz.
Anne. Aa, sana.